Cümleten selamlar. Sağlığınız sıhhatiniz yerindedir diyor umuyorum. Fenerbahçe, biz fişin çekildiğini, işin bittiğini tahmin ediyorduk bayağı ciddi bir kalabalık olarak ama hani derinden derine taraftarlık böyle bir şey. Umudu kalanların da artık tamam bitti diyeceği bir sonuçla e, beraberlikle Konyaspor'un şampiyon olmuşçasına sanki ligde kalmayı matematiksel olarak garantilemiş gibi sevindiği maçın sonucunda beraberlikle ayrıldı ve hani lig bitti. Bittiğini zaten biliyorduk. Bitti. Şimdi menüyü açıklayayım önce. Hani bugün nelerden bahsedeceğim. Hani onu konuşacağına bunu konuş, hocadan bahset, başkandan bahset, onu çek ve bunu çek falan diye videonun tamamını seyretmeden gelen gerizekalılar oluyor. Hani onların bir içine rahatlatalım. Maçtan bahsedeceğim tabii ki. Maç sonu videosu bu. Bir sahada olan bitenden bir ufak tefek konuşmak istediğim şeyler var. Ali Koç'tan bahsedeceğim. Neden aday olmaması gerektiğini bence anlatacağım. Tabii ki hocadan da bahsedeceğim. Saha dışı olaylardan bahsedeceğim. Bunu Ali Koç'un neden aday olması gerektiğini düşündüğüme bağlayacağım. Bunların hepsini konuşacağız çok uzatmadan. Şimdi sahadan başlayalım. Kadroyu gördüğümde hadi bak bence de olması gereken kadro bu. Burada da konuştuk. Tweet de atmıştım. Ben abuk subuk devşirmeleri, onu oraya kaydır, bunu buraya çek, ötekini ileriye at, berikini geriye çek falan gibi işlerden hiç hoşlanmıyorum. Bunu yapan hocalardan da. Bu benim hoşlanmadığım, yani benim doğrum. Futbolda tek bir doğru yok. Doğruyu yaptığını düşünerek doğruya ulaşma garantinde yok. Bazen çok yanlış işlerin sonucu doğruya gidiyor. Başkası başka türlü futbol seviyordur. Ben devşirme oyuncu sevmiyorum. Devşirme oyuncuyu açayım. Hani merkez orta saha sekiz numaralı oynayan, işte box to box oynayan falan bir adamı defansif orta sahaya altı numaraya çekersin, olabilir. Defansif orta saha oynayan adamı merkez orta sahaya çekersin. on numaralı oynayan adamı hücumcu sekiz numaraya çekersin falan. Bunlar okey ama hani kariyerinde yirmi dokuz yaşına kadar taş çatlasın on defa mecburiyetten altı numara oynamış, hiçbirimizin dünya gözüyle altı numarada oynarken seyretmediği ve bu konuda bir fikir sahibi olmadığımız Djiku'yu hoca niye altı numarada Djiku'yu oynatmıyor diye mesela ben isyan etmem. Eden olur, çok yakın arkadaşlarım da var. Djiku'yu oynatmalıydı altı numarada diye ayaklanan. Ben öyle olmaması gerektiğini düşünüyordum. Stoper ikilisi B K Djiku'nun Djiku'nun bozulması gerektiğini düşünüyordum. E, yerli kuralını bilmem neyi falan da düşününce Mert Hakan Yandaşlı bir orta saha olması gerektiğini düşünüyordum. Maç öncesi bunu da söylemiştim. İlk on bir benim tahmin ettiğim, beklediğim, olması gerektiğini düşündüğüm gibi çıktı. Plan işe yaradı mı yaramadı mı iyi konuşacağız tabii ki. Yani o klasik gene ilk yarıyı çöpe attık e, tayfası kesin çıkmıştı ortaya. Seyretmedim hiçbir yorumu, dinlemedim, okumadım ama hani plan ne kadar işe yaradı, ne kadar işe yaramadı. İkinci yarıda çift forvet döndük, üç santrfor da sahaya attık falan. Bunlar ne kadar işe yaradı, bunları konuşacağız illa ki. Mert Hakan ne kadar faydalı oldu, olmadı. Ama mesela farklı bir şeyler denendi mi? E denendi. Yani benim gördüğümü başkaları da dikkatli bakıyor olsa görüyordur illa ki, ben Allame-i Cihan olduğumdan değil ama mesela Szymański'nin kanada kaydığını, Tadic'in içeri girip bazen forveti ikilediğini gördük. Maçın ilk başlarında özellikle. Ee, pek çok an sanki böyle olan çift forvet gibi oynuyoruz hissiyatı uyandırdı. Szymański'nin attığı koşuları başka oyuncuların attığını gördük. Szymański de alan açtı defalarca.
İleride Dzeko'nun yanına, arkasına, sağına, soluna adam soktukça, ceza sahasında daha çok adam koşu attıkça daha çok pozisyona girdiğimizi gördük. Bir şeyler denendi. Bu denenenler ne kadar işe yaradı ondan bahsedelim. Yani yirmi bir tane şut çekmişiz rakip kaleye. Bu rakip kaleye çekilen şutların neredeyse yarısı altı pas üzerinden falan. Böyle kalenin dibinden dibinden vurduk. Kalenin dibine kadar gelip vuramadığımız toplar var, istatistiğe girmiyor. İstatistiğe giren şutların gol beklentisi toplamı iki nokta otuz dört. Bak iki nokta üç gol beklentisi. Biliyorsunuz illaki hepiniz ama adamın elinde on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık data var. Bu noktadan bu şekilde çekilen şutların işte bir milyon trilyon bin tane şutu aldım baktım, bunların yüzde onu gol olmuş diyor mesela. O şutun gol beklentisi sıfır nokta bir, sıfır nokta on. Topluyor topluyor yirmi bir tane şutun gol beklentisini iki nokta otuz dörde çıkıyor, tamam mı? Şimdi iki nokta otuz dört gol beklentisi bir datadır, tamam mı? Bir veridir yani. Her şeyi anlatmaz belki ama çok şey anlatır. Ne anlatır mesela? iki nokta otuz dört gol beklentisinden gol çıkartamayan Fenerbahçe bir gün önce Galatasaray iki nokta yirmi yedi gol beklentisinden altı tane gol çıkarmış. Fenerbahçe'nin de bugüne kadarki ortalamasına genel bakıyorsun. Hani iki nokta otuz dört gol beklentisinden iki üç gol çıkarsan zaten normali minimumunu çıkartman lazım. dört çıkarsan hiç anormal olmaz. beş çıkarsan kimse şaşırmaz. altı çıkarsan da iyi güzel bak yani güzel bir verimli bir e, hücum organizasyonu olmuş dersin oyuncular açısından. Çıkmıyorsa bu neyi anlatır? Valla oyuncuların çok beceriksiz olduğunu anlatıyor olabilir. Oyuncuların beceriksiz olmadığını sene boyunca işte bak yüz küsür tane yüz kırk tane gol attı bu adamlar diyorsan eğer sen oyuncuların o gün formda olmadığını anlatabilir. Kafaca veya fiziksel olarak. Şanssız olduklarını anlatıyor olabilir belki. Rakip kalecinin inanılmaz bir performans sergilediğini anlatıyor olabilir. Rakip kaleci maçın adamı herif. Şimdi bunlardan hangisini seçersen seç. Ama plan işlemiş, kale ağzına kadar gelmişiz, şut çekmişiz, atamamışız. Şimdi saha içinden bahsediyorsak mesela Fenerbahçe ile alakalı eleştirim bu maç özelinde ben de dahil pek çok kişinin aynı yorumları yaptığını arkadaşlarımdan bahsediyorum. Dediğim gibi gazetecileri falan dinlemedim. Yorumcuları amatör veya profesyonel dinlemedim ama Twitter'da gördüğüm, benim arkadaşlarımla WhatsApp gruplarında yazışırken gördüğüm, ben de dahil olmak üzere insanlar Fenerbahçe yavaş oynuyor dedi, dedik. Biraz daha seri olmak lazım. Topu biraz daha hızlı dolaştırmak lazım. Ama mesela bu şundan bağımsız değil. Topu hızlı dolaştırmasının kilit isimlerinden bir tanesi Fred. Güzel de bir maç oynadı Fred bugün. Yani hani son dönemde oynadığı iyi maçlarından bir tanesini oynadı. sekize yakın puan ortalamaları aldı türlü istatistik sitesinden. yedi nokta yediler, yedi nokta sekizler falan. Ama mesela Fred'e karşı artık Fenerbahçe rakiplerinin standart oyun planı haline gelen Fred topla buluşurken faul yap. Ayağından pası çıkartsa bile arkadan sen bir tekmeyi yapıştır Fred'e. Sakatlansın, korksun, ürksün oyunu. Oyunu direkt devam etti. Daha maçın ilk dakikalarından itibaren Rakip oyuncular işte neydi o ee, Ahmet Ahmet Oğuz değil mi? Ali Oğuz mu? Ahmet Oğuz mu? Ahmet Oğuz'un yani arkadan girip yaptığı kart görmediği Ahmet o- bak buradan bahsetmek lazım. Fenerbahçe gene dayak yedi sahada. Yani Ahmet Oğuz'un, Endao'nun, işte kim var? Enzonzi'nin, bunların yaptığı pek çok faulde görmesi gereken kartlar gene es geçildi. Tamam mı? Şimdi bu böyle olunca rakip sana karşı mesela Galatasaray'a karşı oynayamadığı kadar agresif ve yakın, temaslı bir şekilde oynayınca Galatasaray'a karşı yaklaştıklarında kart görürken sana tekme tokat girişip kart görmediği zaman senin de oyunun bundan etkileniyor. Yavaşlıyorsun, biraz daha çekik, çekinerek oynuyorsun, geriye çekilerek oynuyorsun. Fenerbahçe'nin yavaşlığı bununla ilişkilidir. Ama bunun dışında evet şundan da bahsetmek lazım. Dzeko bütün sezon ortalamasında maç boyunca bir orta saha oyuncusu gibi, oyun kurucusu gibi kırk beş elli defa topla buluşan Dzeko ortalamada bugün bunun yarısında kalıyorsa burada bir problem var. Yani ya Dzeko'nun oyuna girme, kafaca oyuna giriş şeklinde bir sorun var. Ya senin Dzeko'ya topu ulaştırmanla alakalı bir sorun var. Öte yandan mesela Dzeko ile alakalı en büyük sorun hem hep başta açılışı yaptığım konu. Yani bugüne kadar Dzeko'yu gol atamıyor diye eleştirenlere çok ben de karşı eleştiri, reaksiyon verdim bunlara. Ulan bu kadar golü var bu adamın. Icardi'den fazla golü var. Icardi penaltı atıyor bilmem ne falan diye defalarca konuştuk. Ama bu son on maçlık periyotta Dzeko'nun kısırlığından, gol üretme e, yetersizliğinden bahsedeceksek eğer mesela bugün Dzeko çok rahatlıkla hat-trick yapmış olabilirdi. Daha maçın altmışıncı dakikası, yetmişinci dakikası geldiğinde Dzeko'nun yanında üç gol yazıyor olabilirdi. Bugün bir türlü o topu sokamadı. Bugünün sahadaki özeti bu. Ama saha dışındaki özet ne? Şimdi sinirleniyorsun. Benim saha dışıyla alakalı konuştuğum, hakemle alakalı konuştuğum, hakemin bugün ya taç korner kararlarında dahi Fenerbahçe'yi delirtmek üzere sürekli yanlış, gözünün önündeki şeyi yanlış karar veriyor olması falan bir şeydir. Rakibe kartları göstermiyor olması önemlidir. Evet, yani gene hakemle boğuştu Fenerbahçe ve zıvanadan çıktı oyuncular. Demin eleştirdiğim Dzeko dahil. Gözünün önündeki korneri görmüyor, gözünün önündeki tacı görmüyor herifler. Fenerbahçe'nin dayak yemesi, rakiplerinin kart görmesi, Galatasaray'ın dayak atıp kart görmesi, bütün sene boyunca bunlardan bahsettik. Böyle çok güzel bir kayırma yöntemi bulundu. V A R devreye sokulmadan maç sonrası tehlikeli pozisyonlar, önemli pozisyonlar, bilmem ne falan işte tartışmalı pozisyonlar muhabbetlerin içerisine girmeden Galatasaraylıların dayak atmasına izin veriliyor, o kartlar asla çıkmıyor. Bu, bu hafta bile gördük. Fenerbahçe'ye çok rahat kartlar çıkıyor. Fenerbahçe'nin oynadığı rakiplere Fenerbahçe'ye dayak atıyor, kart görmüyor. Böyle bir sistem buldular. Bu sene çok güzel işledi bu. Bu doğru. E bunun sakatlıklara yansımasını görüyor muyuz? Görüyoruz illaki. Fenerbahçeli oyuncular sürekli sakatlanıyor. Sakatlıkların yüzde sekseni darbeye dayalı sakatlıklar. Hani tartışalım işte idman tekniklerine, Doktoru, medikal ekibin yeterliliğini falan filan ama geçen sene de farklı ekiplerle de biz son üç yıldır dört yıldır sürekli sakatlık problemi yaşıyoruz. Sahada yediğimiz dayakta bu sakatlıkların da açıklaması. Bugün de gene sürüyle sakatlık e, verdik. İrfan Can Kahveci'nin hadi abicim yaparsan sen yaparsın diye böyle beklentiye girdiğim dakikalarda oyundan çıkmak zorunda kalması. Yerine giren Cengiz'in gene Cengiz, bu sene gördüğümüz Cengiz oyununu hani bir anormal bir şekilde şapkadan tavşan çıkartırsa Cengiz iyi. Yoksa hiç oyuna girmesin daha iyi. En azından kornerleri kullanmaz da korner iki defa iki defa değil mi kornerden taca attı topu. Yani Cengiz'in sahada katkısının olmamasını bırak, takımı geriye çeken bir oyunu var maalesef. Yani kafacı hala daha giremiş durumda. Lige başlayamış durumda. Ama izin gününde geziyor, tozuyor, poz veriyor. Bak bu tip şeyler yani bu ülkede önemlidir abi. Türkiye'de önemlidir bu tip şeyler. Milletin canı sıkkınken en azından git gez ama poz verip de oraya buraya basma. Gösterme kendini bu kadar çok yani. Ondan sonra yarın öbür gün tribünde millet seni yuhalamaya başlayacak. Şimdi göt gezdiriyorsun cunda da topunu oyna falan diyecek insanlar sana haklı olarak. Tamam yani milletin sinir ucuyla da oynamak lazım böyle. Mesela sinir ucuyla oynamak benim ölesiye savunduğum. Neden? Çünkü Fenerbahçe hocalarının rakiplere yapılmayan eleştirilere maruz kaldığını, Fenerbahçe hocalara yapılan eleştirilerle rakiplerin saha dışında yaptıkları oyunların temize çıkarıldığını, Galatasaray'ın kayırılmasının temize çıkarıldığını, bu benim anlattığım hep kart şikesi, fikstür şikesi diye dert yandığım olan olay burada bitiyor. Senenin başından beri Galatasaray'ı kayırıyorlar, siz hocanızı tartışıyorsunuz diye tartıştığım konuların temize çıkartılması, aklanmasından rahatsız olduğumdan. Geçen sene Jesus savunuyordum, ondan önceki. Ya Fenerbahçe hocası kimse eğer, bir gün eğer şuna kanaat getirirsem, Fenerbahçe hocasına yapılan bu eleştiriler, ezbere yapılan eleştiriler, Galatasaray'ın hocasına da yapıldığını görürsem eğer, o gün derim ki ülkenin kültürü bu. Böyle olmadığını bildiğim için savunuyorum. Savunmakta da haklıyım çünkü çok haksızlığa uğruyor İsmail Kartal. Yaptığı, verdiği performansın çok daha üzerinde bir eleştiriye uğruyor. Ama öte yandan İsmail Kartal'ın da bas bas bağırıyorum senin başından beri iletişim, iletişim, iletişim diye. Bir halkla ilişkiler uzmanından, P R uzmanından destek alın diyorum. Hani konuştuğun lafla dikkat ediyor olman lazım. Bugün çıkıp mesela kalkıp da ya işte matematiksel olarak şansımız devam ettiği sürece falan gibi laflar etme. Yani hani her senaryo uygun olarak hangi lafları nasıl konuşman gerektiğiyle alakalı bir planın olsun senin. Yani Fenerbahçe'nin bir kurumsal planının olması lazım. Hocaya bırakılmaz böyle şeyler. Hep verdiğim örnek işte Milan nasıl Fatih Terim'e sen bizi rezil edemezsin, tercüman koyacağız yanına. Sen öyle hani İtalyanca konuşuyorum diye saçmalayamazsın, komedi programlarına konu olamazsın demişti bundan yirmi sene önce. Yani kılığına kıyafetine karışır büyük takımlar. İstediğin gibi çıkamazsın mesela. Yani bu tip konularda Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe hocasının milletin canı zaten burnundayken konuştuklarına, haline, tavrına, giyimine, kuşamına kadar dikkat ediyor olması lazım. Bu da ayrı mesele. Bak şu benzetmeyi kullanalım ya. Yani uzun mesafe koşucusu olduğunu düşün. Maraton koşucusu olduğunu düşün. Çok da cahilim bu konularda ama kırk iki kilometre koşuyor maratonda adamlar. O kırk iki kilometrelik uzun maratonda İlk on on beş kilometresinde rakibine böyle arada sırada araba geliyor, taşıyor mesela. Sen koşuyorsun abi, bakıyorsun arabaya binmiş rakibin, el sallıyor sana gidiyor. Yokuş falan var mesela, yokuşu arabayla çıkıyor rakibin. Sen kanter içerisinde çıkıyorsun. Kenardan sana taş atıyorlar sürekli. Ağzına burnuna tokat atıyor millet. İçeriye giriyor, tokat atıyor, kaçıyor falan. Sen ona rağmen böyle başa baş gidiyorsun son kilometrelere kadar. Son son kilometrelerde senin artık hani kafaca bitmişsin, ağzın burnun her tarafından kanter akıyor, yaralanmışsın, bevelenmişsin, bitik haldesin, canın sıkkın, sinir stres. İşte son on kilometrede rakibin gayet dinç bir şekilde arabadan inip seninle beraber koşmaya başlıyor. Ulan adam ne güzel koşuyor, bak sen bitik durumdasın, ev bastırdı gidiyor diyorsun ondan sonra. Bak başımıza sürekli bu geliyor. Senenin başında Galatasaray zerre top oynamadan hiç hak etmediği maçlarda hakemler sayesinde ite kaka bir sıfırlık, iki birlik, bir sıfırlık, iki birlik galibiyetleri aldı. Rakiplerinin penaltıları verilmedi, Galatasaray kartlar çıkmadı bütün sene boyunca. Deplasman dönüşü özel Avrupa maçlarından dönüşü böyle pamuklara sardılar, sarmaladılar. Fikstürü kaydırdılar, Sivas'a göndermediler falan. O sıralarda aldıkları puanlarda şimdi sene sonunda Nisan ayından sonra hani Avrupa bitmiş, kupadan elenilmiş falan bir form tutulmuş. O formla Galatasaray şimdi mesela geri zekalı Fenerbahçeliler böyle en böyle meşhurlarından tut. Bir tane var ya piyanistimiz mesela. O da vallahi Galatasaray'a bakıyorum canavar gibi top oynuyor. Bunu da kabul etmek lazım diyor. Çünkü Ekim ayı, Kasım ayı falan unutuldu. Aralık ayı unutuldu. O aylarda oynamayan oyuncuları, Galatasaray'ın transfer başarısızlıkları ve berbat futbolu falan o dönemdeki unutuldu. Şimdi hani son maçlarda böyle beş atıyorlar, altı atıyorlar, rakipler de yatıyor, göbeğini açıyor zaten. Aynen bu dediğim gibi işte hani ilk koşu yarışının ilk yarısını onlar arabada geçti. Federasyon taşıdı onları. Biz kanter içerisinde son düzlüğe geldiğimizde onlar dinç devam ediyorlar mesela şu an. Yani bütün bunlar sorun. En son suçlu olanlar hep söylediğim gibi sağdakiler ve sağ kenarındakiler. Onların da suçları var tabii ki ama hep diyorum ya işte demin de söylediğim gibi iki tarafın eşit şartlarda yarıştığını ve eşit şekilde eleştirildiğini görmediğim için orayı eleştirmekte ben çekimser davranıyorum. Ha bütün bunların sorumlusu kimdir? E, yönetimdir, Ali Koç'tur. altı senedir yapması gereken hiçbir şey yapamayan, en azından zamanında yapamayan, yaptığında da bunu doğru şekilde anlatamayan bir yöneticin var senin. Bir başkanın var. Lider eksikliği var camiada. Bunu hep konuşup duruyorum. Kendi derdini konuşması gerektiği zaman da konuşmadığından ve konuştuğu zaman da anlatamadığından hiçbir etkisi olmayan, söylediklerinin, yaptığı hallerin, hareketlerin, e, verdiği tepkilerin hiçbir efektif yanı, hiçbir verimliliği olmayan bir başkanın var. Tamam mı? Takıma sahip çıkması gerektiği zaman sahip çıkamayan, kendisini gösteremeyen, yani tribüne bile gelemeyen, neymiş? Totem yapıyormuş. altı yıldır çok başarılı oldu ya totemleri. Tribünde başkan göremiyoruz biz. Şimdi bu başkan bu sene Trabzon dönüşü, Fenerbahçe Trabzon'dan öyle bir dönüyor ki sahadaki rezil ötesi hakemi de yenmiş, Trabzon'u da yenmiş. beş yiyip horon teperken Fenerbahçe'ye karşı sahaya elinde bıçakla sahaya girecek kadar gözü dönen Trabzonluları da, o Trabzonluların birebir temsilcisi olan sahadaki takımı da yenmiş. Üstüne üstlük kendisini öldürmek için, linç etmek için sahaya giren teröristlere de dayak atmış Fenerbahçe. Her şekilde muzaffer bir halde hem taraftar hem takım full konsantrasyon, mental olarak sezonun zirve noktasındayız. Bu şekilde geri döndük biz Trabzon'dan.
Ne yaptı Ali Koç Trabzon'dan bize öyle döndükten sonra? Bütün camia mental olarak zirve yapmışken, sezonun en yüksek noktasındayken kalktı Vakayı Megafoni'yi ikiyi çekti. Ligden çekileceğiz bilmem ne falan cümlelerini kullanarak kongre çağrısı yaptı. Bak o kongre çağrısından başlayarak bir aylık dönemde takım, camia, bütün taraftar, bütün spor kamuoyu olarak biz Fenerbahçe etrafındaki herkes, Fenerbahçe'nin atmosferi sahadan tamamen uzaklaştık. O konsantrasyon, o mental üstünlük, avantaj hali, kafaca psikolojik avantaj hali tamamen gitti. Ligden çekiliyor muyuz, çekilecek miyiz, o mu öyle olacak, bu mu öyle olacak falan derken Süper Kupa rezaletiyle zirve yaptık. Yaptığımız hamlelerin, söylediklerimizin hiçbir etkisi olmadı. Oyuncularımız ceza alacaktı, alması. Alsaydı daha iyiydi lan. Yani oyuncularımız ceza almadı diye sanki dört kupaya da şey ambargo koyduk. O da yok. Yani bir de şu var bak. Sen sahaya dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey, böyle bir şey örneği olmadığını, altmış dakikasında tatil edilmesi gereken maçta maçı tatil ettiremediğin, maçtan sonra da seni sahaya linç etmek üzere giren adamlara karşı koyan oyuncularını savunamadığın için, yani bu adamları savunabilmek, bunlara ceza aldırmamak için senin yapabileceğin tek şey otuz bin kişiyi kongre yapıyoruz, ligden çekileceğiz diye Kadıköy'e yığmak. Bu, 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 bu blöfü, bunu söylememiz lazım artık. Bunu kullanmak ise eğer başka türlü bir şekilde sen bu oyuncuları haklı şekilde savunamıyorsan eğer sen zaten bir kifayetsizlik var ortada. Şimdi oradan başlayarak Vakayı Megafoniye ikiyi çevirip biz saha dışına çıktık. Saha dışına takımı çıkardığımız anda ya o sahayı o gün ben gözüme inanamadım. Kongrede tribün gezdi. İdman yapıyor olması lazım. Sahada kalıyor olması lazım. Sen oyuncuya verdiğin mesaj, bak biz bu kadar insan sizin sahada adaletsizliğe uğradığından eminiz. Ne yaparsanız yapsın şampiyon olamayacağınızdan eminiz. Ne yaparsanız yapın şampiyon olamayacağınızdan eminiz. Ligden çekilmek için buraya toplandık diye oyuncuya bu söylenmez, buna inanıyorsan bile. Senin oyuncuları, oyuncuları ve teknik kadroyu bu tartışmanın dışında tutman lazım. Biz bu adamlara, bizim yönetimimiz, bizim liderimiz bu adamlara almaları gereken desteği hiçbir şekilde veremediği gibi bunları tutuyor. Megafon muhabbetinde de aynı şeyi yapmıştı. Oyuncuların Mesut'un falan eline megafon tutturup işte. Bunları tutup sağ dışı polemiklerin içine çekiyor. Yani tam tersini yapıyor. Senin sağ dışında kavga savaş veriyorken oyuncuları saha içinde tutuyor olman lazım. Ne olursa olsun son ana kadar. Biz kalktık Trabzon dönüşü bir kez daha altı sene içerisinde birkaç defa yaptığı şekilde bunun, yani en kötüsünü yaparak hem de kongre toplu ligden çekilmeyi falan dile getirip saha dışına taşıdık bütün olayı. Psikolojik üstünlüğü bıraktık. O gün kongreden sonra hiçbir şey kazanamadık. Tam tersine zarar uğradık diye anlatıp duruyorum ya. Onun da dışında ben başkan olduğum sürece bizi şampiyon yapmayacaklar, Fenerbahçe şampiyon yapmayacaklar diyen bir başkanın bu saatten sonra mesela Fenerbahçe başkanlığı için ne gibi vaatte bulunacağını ben artık hayal edemiyorum. Yani düşünüyorum, ne vaat edebilirsin? Ne vaat edebilirsin? Yani kalkıp da işte yeni bir hoca, yirmi tane yeni transferle biz şampiyon olacağız diyebilme şansın var mı mesela?
altı sene önce mesela şunu söyleyebilirdin. Ya bu sistem bizi şampiyon yapmayacak. Kulübün de borcu, harcı, ekonomik durumu ortada. Ben bu sistem değişene kadar en azından sizlere geleceğini garantiye alacak şekilde Fenerbahçe'nin ekonomisini düzeltmeyi, işte sağlam bir altyapı oturtmayı, altyapı oturtmayı, işte bir futbolcu fabrikası haline getirmeyi, yurt dışından bazı ortaklıklar kurmayı bilmem ne falan vaat ediyorum. Transfer yapmayacağız önümüzdeki üç sene boyunca. Altyapı ve işte bedelsiz oyuncuyla devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar sahada mücadele edeceğiz tabii ki ama hani jan jan şaşa beklemeyin, zaten bu sistem bizim üzerimizden para kazanmak üzerine kurulu, bizi şampiyon yapmayacaklar falan deseydin altı sene önce. Buna tamam başkan yürü arkandayız deme şansımız vardı. Sen altı sene boyunca hem bizi şampiyon yapmıyorlar, üzerimizde oyunlar oynanıyor ama ben bir yandan para harcayacağım, yüz tane oyuncu alacağım, işte Jesus'u getireceğim, olmadı kovacağım, başka hoca getireceğim, olmadı kovacağım falan. Yani madem seni şampiyon yapmayacaklar niye para harcıyorsun? Şikayet edip durma, bir aksiyonun olsun. Yani ya çekil mesela, bu ayağına kadar geldi. Bu da yok. Biz bir kez daha yedinci senesinde Ali Koç'un hoca değiştirip transfer yapıp bilmem ne falan devam etme şansı yok abi. Yani en suçsuz olanlar sağdakiler, sağ kenarındakiler, en suçsuz olanların kellesini alıp da suçlu olanların devam etme şansı yok. Çok güzel bir tweet okudum. Söylenip duran değil, söyleten başkan istiyorum yazmış arkadaşım bir tanesi Twitter'da. Evet yani ya söylet ya da söylenmeyi kes. Hani bu, bu çünkü saçma oluyor artık. Kim gelirse gelsin Ali Koç'tan daha iyisini yapamaz'a inanıyorsak eğer, bırakalım kapatalım bu dükkanı. Yani ya da en azından denemeye devam edelim. Farklı isimlerle yeni başlangıçlar. Bu arada bu söylediklerimden Aziz Yıldırım mesela desteklediğim anlamına, gelme, anlamına gelmesin. Aziz Yıldırım için de aynı şeyi söylüyordum. Yani Aziz Yıldırım da defalarca hem de başarılı olan hocaları kovup kovup durdu. Arkalarından konuştu. Kovmadan önce tetikçi gazetecilerine, muhabirlerine, sahibinin sesi e, kılığında medyada olan adamlara e, haberler yaptırdı. Hocalarının itibarsızlaştırılmasına falan sebep oldu. Mesela bu kadar çok hocayı kovuyorsan öncelikle bu kadar çok hocayı seçtiğin için senin de suçun vardı diye Aziz Yıldırım'a söylerdim bundan on yıl önce. Şimdi Ali Koç'a söylemek zorundayım. Yani Aziz Yıldırım'dan, Ali Koç'tan, hatta benim gene hiç sevmediğim Saadettin Saran'dan bağımsız bir şekilde başka birileri çıksın diye hevesle bekliyorum. Ama bugün çıkmıyorlarsa yarın çıkarlar. Bizim daha seri başkan değiştiriyorum. Bak bu kadar çok hoca değiştirmememiz lazım. Bu kadar uzun sürede aynı başkanla devam etmememiz lazım. İkisinin arasında bir şeyler mümkündür. Tamam mı? Yani hiçbir başkan altı sene, on sene, yirmi sene devam etmemeli. Hiçbir başkanın otuz defa hoca değiştirip de devam etmeye hakkı olamaz. Çok uzattım mı lafı bilmiyorum. Canım çok sıkkın. Yani şampiyonluğun gittiğini zaten biliyordum. Haftalardır bunu konuşuyoruz. Fişi çektiler zaten. Bugün çekmeseler yarın. Bugün olmasa Kayseri'de. Bizi Galatasaray deplasmanına şampiyonluk ümidi olmadan çıkartmak için, o maçın gergin geçmesi için ellerinden geleni yapacaklarını zaten belli ettiler. Ülkenin en tepesinden defalarca bu mesajlar verildi. Bunu zaten bekliyordum. Ama kalkıp da kalenin ağzından elli defa o topu içeri sokamadığın zaman Oyunculara sinirleniyorsun. O oyuncuların halini gördüğü zaman hocaya sinirleniyorsun. Oyuncuların da hocanın halini gördüğü zaman da takımı başsız sahipsiz bırakan lidere, başkana sinirleniyorsun. Hele bir de o başkan kalkıp konuşması gereken yerde konuşmayıp konuştuğu zaman da mır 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 böyle şikayet etmekten, söylenip durmaktan başka bir aksiyona, icraata girmediği zaman takımın kafaca dağılmasının en büyük sebeplerinden biri olduğunda daha çok sinirleniyorsun başkana. Canım sıkkın, canım sıkkın olduğu için de lafı çok dolup döndürüp dolaştırmış olabilirim. Artık kusura bakmayın. Dinleyenlere selam olsun. Daha güzel videoda görüşmek üzere.